Efendim hayırlı akşamlar. Şu an Erenköy'de Reşat Paşa konağındayız. Yanımda değerli hocam, kıymetli büyüğüm İbrahim Yerlikaya üstadımız var, tasavvuf uzmanı. Kendisiyle beraber bir İstanbul gezileri konseptinde bu akşam bu tarihi konağa misafir olduk. Bu konakta bizi misafir ettiler. Öncelikle misafirlikleri için çok teşekkür ediyoruz. Burası İstanbul'un göbeğinde kalmış, yani Anadolu yakasının göbeğinde kalmış vaha gibi bir mekan. Bu mekan Osmanlı İmparatorluğu döneminin İstanbul'unda özellikle tren yolunun hizmete açıldığı 1870'lerden itibaren bu bölgeye ulaşımın kolaylaşmasıyla beraber Suriçi İstanbul'da çalışan ve yaşayan üst düzey bürokratların, devlet adamlarının ya da iş adamlarının, dönemin zenginlerinin kendileri için konak yaptırdıkları bir alan haline gelmiş. Bu bölgede 1850 ve öncesinde yapılmış bir konak yok. Niye 1850 sonrasında oluyor? Bunun iki tane sebebi var. 1854 yılında Şirket-i Hayriye'nin kurulmasıyla beraber Kadıköy ve Haydarpaşa hattına başlayan gemi seferleri, devamında 1870'lerin sonunda açılan Haydarpaşa ilk etapta İzmit, devamında Ankara'ya kadar devam eden hat ile bu bölgeye ulaşım kolaylaşmış. Ondan önceki dönemlerde Anadolu yakasında yerleşim sadece ismiyle müsemma Kadıköy'ünde ve Kadıköy'ün hemen yanında günümüzde Haydarpaşa tren yolu hattının o ana istasyon binalarının gerisindeki bulunan alanda Haydarpaşa Çayırı olarak kullanılıyordu ve Haydarpaşa Çayırı da o zaman Osmanlı İmparatorluğu döneminde bir bayramlaşma, bayram yeri olarak kullanılıyordu. 1870'lerden sonra bu öncelikle gemi seferleri, devamında da tren yolu hattının açılmasıyla beraber bu bölgede biraz önce bahsettiğimiz gibi yerleşimler başladı. Ve yerleşimlerle beraber işte Fener hattı, yani o Moda'nın devamında Fener sahilinin olduğu yerde Fenerbahçesi. Fenerbahçesi bir kırsal kır kahvelerin olduğu bir yer hocam. Orada da bir deniz feneri var. Ondan dolayı orası Fenerbahçesi oluyor. Günümüzdeki Fenerbahçe Kulübü'nün adı oradan geliyor. Kadıköy'ü, Moda zaten o zaman ekaliyetin ve Levantenlerin yaşadığı yer. Müslüman nüfus, Müslüman tebaanın yerleşip artık ulaşım kolaylığından dolayı yerleştiği yerde Erenköy, Suadiye ve Bostancı hattı. Bostancı kelimesinin de adı Osmanlı İmparatorluğu döneminde şehri koruyan bostancılardan geliyor. Bostancıların iki vazifesi var. Civardaki ismiyle müsemma yine aynı şekilde tarım yapılan arazileri kollamak, bir yandan da tarım yapmak ama diğer taraftan da şehrin güvenliğini sağlamak.
Ve 2. Mahmut dönemindeki Yeniçeri Ocağı'nın ortadan kaldırılması dönemine kadar Bostancı ocakları var. Bu bölgede İstanbul'un hemen yanımızdaki Bostancı semtine adını veren iki tane hikmeti var. Birincisi buradaki bostanlar. Hatta yakın zamanda sosyal medyada paylaştım. Bostancı tren istasyonunun üst tarafından artık Kayış Dağı'na kadar olan bütün alanda sadece çiftlik olduğu ve tarım yapıldığına dair Osmanlı döneminde çekilmiş bir fotoğraf var.
Hı hı.
İkincisi de daha da önemlisi şu, harem kelimesine de adını veren buradan başlayan Surre Alayı ve günümüzdeki Suudi Arabistan topraklarında kalmış olan eski şehirlerimiz, kutsal topraklar Mekke ve Medine'ye yapılan hac ve umre yolculuklarında şehirde son vedalaşma noktası Kadıköy'deki Ayrılık Çeşmesi ve devamında burada Bostancı semtindeki bostancılardan destur aldıktan sonra yola çıkılıp devam ediliyor.
Var. Evet.
Şimdi bu girişten yaptıktan sonra şu an Erenköy'ünde olduğumuzu tekrar söyleyelim.
Evet.
Erenköy'de meşhur Reşat Paşa Konağı'ndayız.
Paşa Konağı'nda.
Reşat Paşa, Osmanlı İmparatorluğu'nun son döneminde Cennet Mekan Sultan Abdülhamid Han döneminde yaşamış. O dönemde Maliye Nazırlığı yapmış ve gerçek anlamda bunu ekonomistler daha iyi bilir.
Evet. Maliye Nazırı.
Bizim işimiz tarih ve tasavvuf ama ekonomistler çok iyi bilir.
Hı.
Avrupa tarzında
İlk eğitimi alan kişi Dilbaz.
ilk eğitimi alıp ilk mali düzenlemeleri Avrupa nizamıyla yapan kişi.
Kişi.
Bir de çok enteresan, kendisi aynı zamanda Düyun-ı Umumiye ile bağlantıyı sağlayan adam ve Sultan Abdülhamit Han döneminde yanılmıyorsam 3 ya da 4 yıl galiba Maliye
Bağ adam. Evet. 3 ay aralıklarla geliyor gidiyor. Sonra 5 seneye kadar bu vazifeyi ikame ediyor.
Nazırlığı yapıyor.
Maliye Nazırlığı yapıyor. Maliye Nazırlığı yapıyor. Bu bölgenin zaten sen zaten giriş yaptın. Bu bölgeye isim verilmesinin sebebinin hikayesini de biliyorsunuz. Suadiye denmesinin.
Hı hı.
Kendisinin iki rivayet var. Kendisinin eşinin bir rivayete göre de kızının erken yaşta ölmesi sebebiyle Suadiye Camii olarak ona kızının anısına hayrat olsun diye, sadakayı cari olsun diye kızının adına bir hayrat cami yapıyor. Daha sonra bu bölge Suadiye olarak anılıyor. Zaten Reşat Paşa bu konağa geldikten sonra, burası hareketlendikten sonra, çünkü bürokratlar burada bulunuyorlar. Suadiye bir yerleşim yeri haline geliyor. Tabii bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi de Reşat Paşa'nın olması. Reşat Paşa o zaman Sultan Abdülhamit Han'dan menşur alıyor. En yüksek menşur diye ifade ediliyor. Çünkü o zaman bürokrasik sistemi de yeni düzenlemeye göre yapılıyor. Yani Duyun-ı Umumiye ayrı, Maliye Nazırlıkları ayrı, Evkaf ayrı ve tabii Maliye Nazırlığı olarak da Reşat Paşa geliyor buraya. Bu gördüğümüz konak 14 senede tamamlanıyor. 14 sene sonra 14 senede tamamlandıktan sonra bütün saray erkanı ve bütün sultanla beraber buranın açılışında bulunuyorlar. Hepsi buraya geliyorlar. Buradaki açılışa katılıyorlar. Çok parlak bir maliye nazırı olduğu söylenemez tabii.
Hı hı.
Tabii bu konak daha sonraki ilerleyen bölümlerde de zaten konağın diğer şeylerini uzun uzun anlatırız. Konağın böyle halihazırda mevcut haliyle konağın eskiye uygun düzenlenmiş olan ve bozulmadan duran yerleri var. Tabii şu anda konak sahibi olan kişinin işlerinin çok fazla yoğun olmasıyla birlikte de konak eskiden restoran olarak faaliyet görürken konak sahibi olan beyefendi artık bu işlerle uğraşamıyor. Ve doğal olarak biz de bu konağın ne kadar önemli olduğunu ifade etmek için de ondan izin isteyerek tarihi takip ettiğimiz için, tarihi kontrol ettiğimiz için ve millete bunu anlatmak için böyle farklı bir yerde misafir olmaya beraber tercih ettik.
Hı hı.
Zaten bu bizim yani bizi dinleyenler için çok büyük bir sürpriz oldu. Bu bir sürpriz aslında gerçekten. Yani bu kadar yakından alışmadım.
Evet. Önceden planlamadığımız bir geziyle oldu.
Evet, sürpriz. Gezi oldu.
Çat kapı İstanbul gezileri diyelim mi hocam bundan sonra?
Çat kapı İstanbul gezi.
Birine geldik, kapıyı çaldık.
Gel kapıyı çaldık. İşte efendime söyleyeyim.
Sağ olsunlar bizi buraya misafir ettiler.
Tabii yani şimdi kimse bilmiyor bunu. 1900 yılları. Yani 1900 yıllarından sonra şu an 121 yıllık, 21 yıllık, evet 121 yıllık konak.
Tam 121 yıllık. 121 yıl önce açılmış burası.
Üç tane mimari tarzı kullanıyor. Eski Türk mimarisi, barok ve rokoko tarzı mimarisiyle yapılıyor. Dışarıdan bakıldığı zaman konağa iki tane kule şeklinde gözetleme kulesine benzer soğan kubbeler.
Soğan kubbeler deniyor. Osmanlı son döneminde bir anda kullanımı çok yaygın olan ve bunun aynı sistemi hocam, malum haliniz, 1939'da yıktırılan Taksim Kışlası'nda da var.
Evet. Çok yaygınlaşan. Hı? Öyle mi?
Soğan tipi kubbe aynı şekilde ve Edirne'de de Mimar Kemalettin eseri Edirne Tren Garı'nda da var.
Soğan. Evet.
Yani tek tük çok fazla örneği olmayan ve İstanbul'da hafızam beni yanıltmıyorsa şu an tek örnek burası.
Evet.
Şimdi İstanbul'da buna benzer konaklar var. Fakat içi bu kadar güzel tezyin edilmiş ve tavanında yani bir konağın sahibinin bizzat yaptığı eserlerden bahseder miyiz biraz?
Evet. Evet, iki tane rivayet var burada. Bir konağın sahibinin resme düşkün olduğu söyleniyor.
Reşat Paşa oturmuş bunları kendi eliyle.
Reşat Paşa'nın, evet oturmuş bunu yapmış oldu diye söyleniyor. Bir rivayette rastlıyoruz. Yani eski kaynaklara baktığımız zaman kardeşinin ressam olduğu söyleniyor.
Hı hı.
İki rivayet de olabilir. Belki ikisi de ressamdı. Yani şimdi bunun için bir tenakuz olduğunu söyleyemeyiz.
Eyvallah.
O da olur, o da olur. Yani demek ki o zamanki bürokrasi, o zamanki şey, demek ki bu tip şeylerle de ilgileniyorlar. Tabii batılılaşma var. Batılaşmadan sonra bu tip. Zaten buradaki yani mesela Beylerbeyi Sarayı'na gittiğimiz zaman orada da süslemeler var. Hatta Abdülmecit de değil mi sanırım şey yapan, Meyve resimleri, meyve şeyleri, deniz figürleri falan.
Hı hı. Tabii.
O zaman bir yaygın şey olarak gelişmiş, bir tarz olarak gelişmiş. 1900'lere gelindiğinde de bu tarz kullanılmış. O zaman zaten Batı'ya uygun mimariye döndüğümüz için zaten bu köşkün yapılması sebebi de barok ve rokoko olduğu için eski mimariyle beraber o zamanın gelen mimarisi, o zamanın gelen kültürü, hatta Reşat Paşa'nın hattat da olduğunu söylüyorlar bu arada. Yani bu da ayrı bir anekdot.
Evet.
Tabii hatlarının bu zamana kadar gelip gelmediğini de bilmiyoruz.
Evet.
Yani var mıdır, yok mudur, olur mudur, olmaz mıdır diye.
Hakkında çok teferruatlı bilgi yok.
Çok teferruatlı bilgi yok. Evet.
Öyle yani çok işte sayfalar dolusu yazılmış şeyler yok ama çok Osmanlı tarihinde nadir bir kişidir ki bir semte isim babalığı yapmış.
Yani sayfalar dolusu, evet. Yani yok, evet. İsim babalığı yapmış. Aynen öyle. Yani yok.
Yani bu mesela bununla ilgili en büyük örnek Fatih Sultan Mehmet dönemi sadrazamlarından Mahmut Paşa'dır.
O zamandır.
Günümüzdeki Mahmut Paşa semtine ismini veren Osmanlı'da böyle paşalar var.
Evet.
Reşat Paşa buna son dönemdeki en büyük örnek ve gerçekten evet son örnek.
Örnek. Belki son örnek de diyebiliriz yani.
Ondan sonra o devir de kapandı.
Son örnek. Evet, o devirde kapanıyor. Yani 1900 yılından sonra zaten çok 5 sene yakın bir maliye nazırlığı yapmış olsa bile o dönemde kapanıyor. Yani o zaman zaten sarayın belki son, ki böyle düşünüyoruz. Sarayın belki dışarıda böyle bir konağın açılışında bulunduğu o beraberliğin belki son yaşandığı an diyelim çünkü. Ve doğal olarak ama yani herhalde yani nihayetinde ilk batılı tipiyle yetişmesi sebebiyle saray da artık o zaman batılılaştığından dolayı ve bütün dünyanın ahvali değiştiğinden dolayı da Reşat Paşa o zaman dönemdeki diğer paşalar gibi ya da ondan önceki diğer paşalar gibi ya da isyan eden paşalar gibi falan böyle ön plana çıkan bir insan olmamış. Yani baktığımızda.
Evet.
Çünkü o zaman Osmanlı Abdülhamit Han'ın döneminde vergilerle uğraşıyor, borçlarla uğraşıyor. Her tarafta
Tam bunun bittiği dönem 1897 Osmanlı-Yunan Savaşı'nın hemen bittiği dönem.
bittiği dönem ve sıkıntılar tabii.
Ekonominin gerildiği dönem.
Yani bir de şöyle var. Yani bu Reşat Paşa Konağı'nın yapmasında çalışan mimar ismi aklıma gelmiyor. O da çok meşhur bir mimar.
Hı hı.
Yani o ihale ettikleri mimar ya da burayı yapın dedikleri mimar çok meşhur bir mimar. Onu hatırlamıyorum şimdi. Ona yaptırıyorlar bu şeyi. Tabii burası tabii dinleyicilerimiz baktığı zaman görür. İki defa restorasyon geçiriyor burası.
Hı hı.
Daha önce Işıklar Holdinglerin vasıtasıyla burası bir restorasyona sokuluyor. Restorasyon gerçekleştiriliyor. Daha sonra konağı alan ikinci sahibi ise o da bir restorasyon.
Şu anki sahibi kim hocam?
Hacı Mehmet Şirikçioğlu şu anda konağın sahibi.
Yanılmıyorsam Kahramanmaraşlı saygın bir aile.
Kahramanmaraşlı saygın bir ailenin ferdi. Burada yaklaşık 7 sene kadar restoran işletilmiş. Gerçekten de popüler bir noktaya gelmiş. Yani düşünün ki işte biz biliyoruz bir Ihlamur Kasrı'nın da böyle işte kafe şeklinde açıldığını, Hidiv Kasrı'nın da kafe şeklinde açıldığını. Onlar birazcık daha mesire yerlerinde gibi olmuş olsalar da burası saklı bir cennet gibi kalmış.
Evet, o yüzden.
Saklı bir cennet gibi kaldığı için arazi yani köşkün bulunduğu yer 2200 metrekare, 2,5 dönümlük bir yer diyoruz yani. Büyük bir yer. Müştemilatlarıyla falan. Aslında böyle her topluluğun içinde kalmış, böyle gizli bir yer gibi kalmış.
Eyvallah.
Evet ama tabii yani Hacı Mehmet Şişlioğlu bu kadar yoğunluğun içinde aslında bunun da topluma kazandırılması noktasında çok faaliyetlerde bulunmuş. Ama biz tarihe hep ihanet ettiğimiz için ya da her şeyi işte efendime söyleyeyim bireysel teşebbüsler de olsa, devlet teşebbüsleri de olsa böyle tarihi eserler ancak gittiğinde fotoğraflarda şey yapıyoruz.
Evet.
Fotoğraflarda saklıyoruz. Sonra sana düşüyor Mehmet Dilbaz. Gösterelim şu fotoğrafları.
Burası yoktu, burası
Şurası vardı, burası yoktu. Şurası yıkılmıştı. Şurası şöyleydi, burada bu vardı, burada şu vardı deyip vah vah vah, tüh tüh tüh, ah ah ah.
Eyvallah.
Atı alan Üsküdar'ı geçiyor.
Eyvallah.
İşte hani derler ya, bir darb mesel vardır, Araplar söyler.
Hı hı.
Arap öldükten sonra çorbayı, pilavı göğsüne döktürler derler.
Hı hı.
Biz de tarihe, şimdi bunu seninle konuşalım biraz. Bu gibi kurumları, kuruluşları yurt dışında görsen, onların ona sahip olmalarına baksan ve bunları çok aktif hale getirdiklerine baksan, Türkiye'yi nasıl kıyaslarsın?
Tabii.
Bunu değerlendirdiği zaman Türkiye'yi neye göre kıyaslarsın?
Türkiye çok sıkıntılı bu konuda.
Yani.
Bizde bu eserler çok az sayıda ve sınırlı. Yani bu şekilde sahip çıkılan eserler yok maalesef.
Yok.
O yüzden bu eserlere sahip çıkan herkese çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Hocam çok sağ olun. Kısa bir sohbet oldu.
Biz teşekkür ederiz. Evet.
Çok teşekkür ediyoruz. Hayırlı akşamlar.